Osman'a kadar geldi top. Hakem avantajın bozulduğunu söylüyor.
Aslan kuyruğu nerede?
Topu. Pardon. Hakem Vaveyla'ya bir faul verdi. Vaveyla başladı şimdi oyuna tekrardan. Berkay. Berkay rakibini geçti. Berkay.
Hoca faul. Faul. Bir şey deme sen ya. Faul. Biz burada duruyoruz ya. Elimi öpeyim ya. Kurban oldum. Sen nereden öyle?
Evet.
Kaleye koy ya.
Hakem kaleci Ali'ye bir sarı kart gösterdi. Efe açı çok iyi. Atarsan hayatının golü. Şimdi Efe topun başında. Tek kişilik baraj. İçeride arkadaşı Rahmi var. Efe! Ali İhsan'dan döndü top. Şimdi Berkay en geride. Kaleci Osman. Hemen yanında Emin var. Emin oynadı.
Hikmet kahramanı yapmayın.
Emin harika geçti rakibini. Şimdi takımını ileri çıkardı Emin. 4'e 3 pozisyon. Yusuf tek top Emin. Emin kaleci Ali yine yaptı yapacağını, inanılmazsın Ali. Gerçekten derken şimdi Yusuf girdi araya, yine Ali. Yine Ali, yine Ali.
Kaleci adam abi. Abi canım Hikmet kahramanı belli.
Kaleci Ali tartışmasız bugün maçın en iyisi. Şu an skor 5-1 Sirkeli Gücü lehine ama inanın 5-5 bile olabilirdi Ali olmasaydı. Ali yerine kaleye sıradan çinko karbon pil koysaydık eğer durum şu an Vaveyla lehineydi.
Değil.
Derken
Ha, niye bağırıyor? Hoca var.
Mert sinirlerine hakim olamadı faullü pozisyon ardından.
Adam çıksa ne olacak? Ya oyunun oyunu adamla niye kavga ediyorsun? Kurban olayım ya. Sen tarafına dövüşüyor mu ya?
Şimdi Mert serbest vuruşu kullanacak. Hemen yanındaki Furkan'a. Furkan Mert oynadı tekrar. En geriye Hakan. Hakan Mert oynadı. Mert şimdi Furkan'a. Tekrar Mert. Mert'in pası Ömer. Ömer bomboş. Kale. Tekrar Ömer ve 6. gol geldi. Vaveyla takımına adeta unutturdu kendini Ömer. Sağ kanatta kalenin hemen önünde bomboş kaldı. Gelen topta Gelen topta kaleci Ömer'in şutunu çeldi ama dönen topu Ömer harika vurdu dar açıdan ve takımını 6-1'lik üstünlüğe taşıdı. Vaveyla şimdi tekrardan oyunu hareketlendirdi. Kaleci Osman. Osman en sağda Yusuf'u gördü. Yusuf. Yusuf. Koşu var Efe'den.
El var. El var hoca. Penaltı.
Hakem elle müdahale olduğunu söylüyor topa. Şimdi Yusuf kendi yarı sahasından bir serbest vuruş kullanacak. Yusuf çok uzaklardan. Hakan karşıladı. Efe indirdi. Berkay. Berkay etkili olabilecek bir pozisyon derken Ali İhsan engel oldu buna. Tekrar Ali İhsan. Mert. Mert pasında Vaveyla takımı topun sahibi. Şimdi Hakan. Şimdi yine Ömer defansın arkasına sarkmış durumda, topa sahip oldu ama Emin'in müdahalesiyle top kornere çıktı. Ömer kullanacak korneri. En geride Ali İhsan'a. Ali İhsan! Ali İhsan'dan muhteşem bir şut geldi. Ama Osman adeta vicdansızlık yaptı Ali İhsan'a.
Taraftar nerede taraftar?
Hayatının golünü atacaktı Ali İhsan. Ama kaleci Osman engelledi bunu. Şimdi
Değil mi?
Sirkeli Gücü topun sahibi tekrar Mert.
Kayseri'ydi o Kayseri.
Ali İhsan'a. Ali İhsan, Yusuf girdi araya. Yusuf. Yusuf şimdi 3'e 1 pozisyon. Yusuf pası Rahmi'ye. Rahmi vuruşu ve gol. Rahmi sonunda attı golünü.
Sen neredesin ya?
Kaleci Ali bugün ikinci kez avlandı.
Neredesin sen? Lan 10 tane attı bize.
Vaveyla skorunu 2 yaptı.
Ya sen neredesin ya? Rahmi abi buraya. Rahmi abi buraya. Ya iki yap ya.
Hakemden son 1 dakika uyarısı geldi. Mert şimdi Rahmi. Rahmi.
Lan ya.
Rahmi vurdu. Rahmi yine etkili bir şut çıkardı ama top yandan out'a çıktı.
Rahmi abi sen gol atma, senin varlığın yeter ya. Yusuf abi sen saçınla Yusuf. Saçınla oyna. Hah.
Şimdi out atışıyla oyun tekrar hareketlenecek. Ali İhsan. Ali İhsan Efe'yi geçti. Ali İhsan pası. Hüseyin'den top taca çıkıyor. Berkay hızlı kullandı. Efe Ali İhsan'ı geçemedi. Taç.
Efe Berkay'a oynadı.
Ya bunların
Berkay pası Yusuf'a isabetsiz. Ali İhsan şimdi topun sahibi. Mert'e aktardı. Mert kendi gönderi etrafında döndü. Pası Ömer'e, harika bir pas. Ömer bir önceki pozisyonu kopyası derken Osman bu sefer aynı tuzağa düşmedi. Osman şimdi kalesine geçti tekrar. Topun sahibi de Vaveyla takımı oluyor. Yusuf orta sahada, en sağda Rahmi'yi gördü. Rahmi tek top. Hakemden düdük geldi.
Yatıyor yatıyor, sakat oyuncu var. Çocuk abi şuna söyle. O kalktı mouse yapıyor.
Elle oynama diyor.
O mouse yapıyor. Yok mouse. Bir şey yok abi lan. Abi niye kalktın?
Bacağı ağrıdı.
Ya yok oğlum, ben de ağrıyor abi akşam. Ya sen bırak abi ya, gözünü seveyim ya.
Şimdi
Top oynayalım kardeş.
Vaveyla takımı tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak.
Bırak lan.
Bakalım golü bulabilecekler mi derken 3 kişilik barajdan top taca çıkıyor ve maçın son düdüğü geliyor.
Evet. Taraftar bitti.
Sirkeli Gücü
Taraftar bitti.
6-2 galip geliyor Vaveyla karşısında.
Ha orada koş, ha orada koş. Götür başını neye açıyorsak orada koş.